Antalya Bisiklet Grubu Bike Antalya asrın felaketinin birinci yıl dönümü anısına pedala bastı. Bisiklet grubu üyeleri Cumhuriyet Meydanı'nda bir araya gelip siyah kurdelelerini taktıktan sonra pedala bastı.
Bundan bir yıl önce asrın felaketini yaşadık biliyorsunuz. Biz bugünkü sürüşümüzü depremzedelere adamak istedik. Bir nebze de olsa onların yanında olduğumuzu onlara hatırlatmak istedik. Ve yine bunun için ufak küçük de olsa bir küçük iyilik hareketi başlattık. Kendi çapımızda topladığımız hediyeleri o bölgede herhangi bir okula bağışlayacağız. O yüzden katılımınız çok özeldi bizim için. İyi ki geldiniz, iyi ki bizimlesiniz.
Bike Antalya Bisiklet Grubu olarak kardeşlerimizin yanındayız. Onların acılarını bir yıl geçmiş olsa bile halen paylaşıyoruz. Bu geceki sürüşümüz onlar için farkındalık sürüşü.
6 Şubat'ta ben de herkes gibi çok acıyla uyandım. Bugün buraya çok acıyla geldim. Onlar için süreceğiz.
Unutmadık, unutmayacağız ve her zaman onların yanında olmaya devam edeceğiz.
Bisikletçiler AFAD İl Müdürlüğü'nde etkinliği sonlandırdı. Bisiklet grubunu AFAD'da tam bir sene önce depremin olduğu gece nöbetçi olan ve haberi alır almaz deprem bölgesine intikal eden ekip karşıladı. AFAD ekibi felaketin ilk anından itibaren deprem bölgesine intikallerinden başlayıp kaldıkları süre boyunca yaşadıkları mücadelelerin ayrıntılarını katılımcılarla paylaştı. Böylesi büyük felaketlerde kişi sayısının yetersizliğine dikkat çeken ekip gönüllü olmanın önemine de değindi ve katılımcılardan gelen AFAD'a nasıl gönüllü olurum sorusunu da ayrıntılı bir şekilde yanıtladı.
Gönüllü sayfası var şu anda internette. Oraya başvuruyorsunuz. Sonra buraya geliyorsunuz.
Online eğitimleri tamamlıyorsunuz.
Yani pek bir şey değil mi?
Ondan sonra teorik bir eğitim oluyor burada. Daha doğrusu gruplar belirleniyor. Size şu tarihlerde gelin deniliyor. Ondan sonra bir 5 günlük temel afet bilinci eğitim veriliyor. O şekilde AFAD gönüllüsü olunuyor.
Bisikletçiler deprem bölgesindeki çalışmalarından dolayı AFAD ekiplerine teşekkür etti. Bisiklet topluluğu böylesi bir felakette en çok etkilenen çocukların yüzlerini bir nebze de olsa gülümsetmek adına topladıkları kitap ve oyuncakları da AFAD'a teslim etti.